Başla.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm arkadaşlar. Ben Efe, bu da Emre arkadaşım.
Ben Emre Çınar. Şu an Doğanay'da
Doğanay'da ateş yaktık. Biraz hava esintili gibi.
ateş yaktı.
Biraz ısı, biraz ısınalım dedik.
Esintili gibi valla. Isınalım dedik.
Daha demin de söylemez ayıp, sucuk şiş yaptık arkadaşlar, değil mi Emre?
Ateşte sucuk pişirdik.
İşte
Valla ne güzel oluyor ateşte manzara.
kameraman arkadaşlar da var. Yusuf lakabıyla Pelitçi tanırsınız.
Doğanay'da mis gibi dat var yani. Tavsiye ederim.
Ondan sonra Mehmet abi var.
YouTube'a abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben yaparım ya.
İşte arkadaşlar bugün Doğanay'dayız. Sizi Doğanay'ı biraz gezdirmeye çalışıyoruz.
Baksana Doğanay'ın manzaralarını gösterelim.
Gel kameraman. İşte Doğanay. Yüzlük.
İşte badem ağaçlar var.
Halı saha gibi maşallah mübarek.
Mesela sebep var, armut ağacı var işte görüyorsun.
Maşallah ya. İyi ot bitmiş geldi.
Maşallah ya. Vallahi. Baksana burada da dava, dava katılırdı eskiden.
Daha var. Şu iki dağın ardından çıkarsınız. Şurada Kuyucak Çeşmesi var.
Ola Doğanay.
Yani köyümüzün tarihi olarak, yapısal olarak çok şeyleri var.
Sonra bu da Doğanay derler. Öyle öte geçiyor oturumdaki derler. Bu ne ara?
Bir dahaki, bir dahaki videomuzda size çığır, e, neydi ya? Keçi deliği ve çığır deliği de göstereceğiz arkadaşlar.
Ee,
Evet.
Batuhan'ın burnunu da göstereceğiz arkadaşlar.
Her şey sırasıyla gelecek arkadaşlar. Sizi ilk önce Doğanay'ımızı gezdirelim dedik.
Merak etmeyin, hepsini izleteceğim arkadaşlar. Soğukunu da izleteceğim ben size. Karacahisar'da, Aygır'da. Su gözünü de izleteceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Bakın kameramanımız şöyle bir çeksin tepeden. Köyümüzün güzellikleri bir başka Emre ya.
Vallahi. Burada da eskiden gazdılar. Kapandı gitti. Bir kişi öldü ve öldü gitti. Yazık oldu ama yapacak bir şey yok ya.
Kim öldü burada ya?
Aha. Ola depo derler arkadaşlar. Oradan su evlere dağılıyor yani. Aşağı depodan da aynı. Oradan su akıyor böyle.
Şurada su depomuz var. Ondan sonra su gözümüz var.
Evlere dağılıyor oradan.
Şu, şu tepenin ardından akar. Köyümüz.
Otomatik dağılıyor yani köyle. Su dağılıyor.
Ondan sonra karşı köyümüz var. Karacasar'ın oradan Aygır var.
Otomatik.
Aygır'dan suyumuz gelir.
Sonra Koski her gün gelip gidiyor. Allah razı olsun onlardan. Belediye başkanına, sayın muhtarlarımızdan, Sayın kaymakamdan Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Köyümüze çok şey yaptı. Özellikle muhtarımız Hasan Gökseki.
Evet. Hasan Gökseki. Onun için çok güzel bir adımlar atacağız. Bak ne güzel yeşillenmiş. İlk yaz bağı baksana, yaz yaz maşallah arkadaş.
Baksanıza ya.
Gördün mü? Burası Karacahisar. Burası da.
Memlekette ot var ama davar yok ya.
Buradan da buradan gittiniz mi Domuz Tepesi'nin oraya varsınız arkadaş. Biliyor musun?
Bir dahaki sefer sizin aşağıda da çıkaracağız arkadaşlar. Sabır, sabır dileyin.
Vallahi.
Kendimizi tanıtmak istedik değil mi Emre?
Ee, ben Emre Çınar.
Ben de Efe.
Bu arkadaşım da Efe Sağkaya.
Kameramız var Yusuf Karabacak, Mehmet Çınar var. Onlara teşekkür ediyoruz.
Evet.
Videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Haydi arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.